Herkese merhaba. Bugün sizi şöyle alıp bambaşka bir dünyaya, savaşın hiç bitmediği, kahramanların pek de kahraman gibi olmadığı ve zaferin asla garanti edilmediği devasa bir evrene götüreceğim. Hazırsanız bu karanlık ama bir o kadar da büyüleyici dünyanın kapılarını birlikte aralayalım.
İşte bakın, daha ilk cümleden nasıl bir yere geldiğimizi anlıyoruz, değil mi? Bu alıntı Warhammer evreninin ruhunu mükemmel bir şekilde özetliyor. İnsanı yiyip bitiren bir takıntı, gizemli bir bilgi birikimi. Yani sakın ha burayı klasik ejderha şövalye masallarından biri sanmayın. Burası deliliğin ve saplantının kol gezdiği bir dünya.
Warhammer'ı gerçekten anlamanın anahtarı işte bu kelimede yatıyor. Grimdark. Yani kasvetli ve karanlık. Ama öyle basit bir karanlık değil bu. Her şeyin sürekli bir çöküşün, bir felaketin eşiğinde olduğu, umudun titrek bir mum ışığı kadar zayıf kaldığı acımasız bir evren. O yüzden bildiğiniz o parlayan zırhlı kahramanları, mutlu sonları hepsini şimdiden unutun.
Ama işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bütün bu kasvetin içinde Warhammer'ı gerçekten özel yapan şeylerden biri de keskin bir kara mizah. Yani öyle bir kasvet ki bir noktadan sonra her şey absürtleşiyor, komikleşiyor. En trajik anlarda bile şöyle bir durup yok artık diyebileceğiniz bir saçmalık var işin içinde.
Gelin şu karşılaştırmaya bir bakalım. Tipik bir fantazi dünyasında ne görürüz? Asil, bilge elfler, değil mi? Warhammer'da ise karşımıza çıkanlar o kadar kibirli ki yanlarınızda kendinizi ezik hissediyorsunuz. Kahraman şövalyeler mi? Var tabii ama şövalyelik kurallarına o kadar takıntılılar ki yönettikleri halk açlıktan kırılıyor, umurlarında değil. Anlayacağınız burada kimse siyah ya da beyaz değil. Herkes, herkes gri.
Peki tüm bu olaylar nerede geçiyor? İşte karşınızda eski dünya. Aslında burası bizim bildiğimiz Avrupa'nın daha, nasıl desem, daha çamurlu, daha kanlı ve çok daha kaotik bir orta çağ versiyonu gibi. Bu benzerlik de tabii bizim bu dünyaya girmemizi epey kolaylaştırıyor.
Şöyle haritaya bir göz atalım isterseniz. Tam ortada adeta bir arı kovanı gibi sürekli kaynayan imparatorluk var. Batıda şövalyelerin onur için savaştığı ama halkın sefalet içinde yaşadığı Bretonya'yı görüyoruz. Kuzeyde ise kaosun buzlu nefesini ensesinde hisseden dayanıklı Kislev halkı duruyor. Ve doğudaki dağların derinliklerinde inatçı cüceler oturuyor. Ve inanın bana, onlara yapılan hiçbir şeyi unutmuyorlar.
Peki bu karmaşanın ortasında iyiler kim? Aslında iyi demek ne kadar doğru tartışılır. Tırnak içinde iyiler diyelim biz onlara. Çünkü onların asıl derdi dünyayı kurtarmaktan çok bir gün daha hayatta kalabilmek.
İşte insanlığın en büyük kalesi, imparatorluk. Kağıt üzerinde muazzam bir güç ama içi kurtlu bir elma gibi.
Bir yandan dışarıdaki canavarlarla savaşırken bir yandan da içerideki yolsuzlukla, bitmek bilmeyen bürokrasiyle, dini fanatiklerle uğraşıyorlar. Hangisi daha tehlikeli? Karar vermek zor.
Ve bütün bu yükü omuzlarında taşıyan bir adam var: İmparator Karl Franz. Belki de insanlığın ayakta kalmasını sağlayan son dire o. Ama düşünsenize, bir yandan ork sürülerine karşı ordu yönetiyor, diğer yandan kaosun iblisleriyle savaşıyor, akşam saraya gelince de kendi soylularının arkasından çevirdiği işlerle uğraşıyor. Kolay iş değil, hiç değil.
Gelelim dağların inatçı halkı cücelere. Bu adamlar inanılmaz mühendisler, harika zanaatkarlar ama bir kusurları var. Asla unutmazlar. Yani asla. Biri onlara 1000 yıl önce yanlış bir laf mı etti? Hop, o laf hemen Büyük Kin kitabına yazılır ve o intikam alınana kadar da o defter kapanmaz.
Bu kin tutma işinin zirvesindeki isim de Yüce Kral Thorgrim Grudgebearer. Adamın soyadı bile kin tutan demek zaten. O sadece bir kral değil, adeta yürüyen bir intikam listesi. Her sabah kalkıp o kitaba bakıyor ve evet, bugün kimin hesabını göreceğiz bakalım diye güne başlıyor.
Ve tabii ki yüksek elfler. Büyünün efendileri, estetiğin zirvesi ve kibrin de zirvesi. Evet, dünyayı kaostan koruyorlar, doğru. Ama bunu yaparken size öyle bir tepeden bakıyorlar ki sanki onlara lütfediyorlarmış gibi hissediyorsunuz. Diğer herkes onlar için ya bir böcek ya da satranç tahtasındaki bir piyon.
Peki, bütün bu düzen güçleri kime karşı savaşıyor? İşte karşınızda büyük düşman, Kaos. Ama kaos dediğimiz şey öyle sadece kılıç sallayan canavarlardan ibaret bir ordu değil. Çok daha sinsi bir şey. Kaos aslında hepimizin içinde. Hırs, nefret, kontrolsüz arzu. İşte bunların en saf, en yozlaşmış hali.
Ve bu gücün dört tane efendisi var. Her biri ruhumuzun karanlık bir köşesine fısıldıyor. Khorne, kan ve savaş diye bağırır. Tzeentch, sana sırları vereceğim, sadece planlarıma uy der. Nurgle, çürümenin ve hastalığın getirdiği o tuhaf huzuru vaat eder. Slaanesh ise o size hayal bile edemeyeceğiniz zevkleri sunar. Karşılığında istediği tek şey ise ruhunuz.
Ama sakın ha denklemin bu kadar basit olduğunu düşünmeyin. Düzen versus kaos. Hayır hayır. Bir de ortalığı karıştıran, kimin tarafında olduğu belli olmayanlar var. Bizim joker kartlar dediğimiz tipler.
Mesela vah! İşte bu kadar. Bu kelime orklar ve goblinleri özetlemeye yetiyor. Onların bir planı yok, bir ideolojileri yok. Onlar sadece savaşmak için varlar. Yeterince kalabalık toplanıp hep bir ağızdan "Vah!" diye bağırdıklarında önlerine ne çıkarsa ezip geçen bir yeşil tsunamisine dönüşüyorlar. Saf, katıksız, anarşik ve çoğu zaman komik bir yıkım.
Ve ayaklarımızın altında, şehirlerin kanalizasyonlarında fısıltılar duyuluyor. Skavenler. Düşünün, milyonlarca fare adamdan oluşan gizli bir imparatorluk. Hepsi paranoyak, hepsi hain, hepsi birbirinin kuyusunu kazıyor. Dünyayı ele geçirmek için akıl almaz planlar yapıyorlar ve sonra genellikle kendi aralarındaki ihanetler yüzünden bu planları ellerini yüzlerine bulaştırıyorlar. Ama işte bu yüzden çok tehlikeliler, çünkü ne yapacaklarını asla tahmin edemezsiniz.
Ve geceleri mezarlarından kalkanlar var tabii. Vampir kontları. Onlar ölümsüzlüğün getirdiği bir kibirle yaşayan aristokratlar. Silvanya'nın sisli topraklarından çıkıp yaşayanların dünyasını kendi ebedi krallıklarına katmak için ölülerden ordular kuruyorlar.
Yani şöyle bir toparlarsak, bu dünya nefes aldığı her an savaşıyor. Ve bu dün başlamadı. Bu çağlardır süren, bitmek bilmeyen bir çatışma mirası.
Ve bu dünya sadece kurgusal bir tarihe değil, bizim dünyamızda da gerçek bir tarihe sahip. Bakın, 1983'te her şey bir masaüstü savaş oyunuyla başladı. O günden bugüne rol yapma kitaplarıyla, romanlarla, video oyunlarıyla sürekli büyüdü, derinleşti. Bugün hala milyonlarca insana ilham veriyor olması, bu kasvetli dünyanın ne kadar çekici olduğunun en büyük kanıtı.
Ve işte geldik en can alıcı soruya. Böyle bir dünyada, yani kahramanların bile kusurlu olduğu, zaferin geçici olduğu, her şeyin çürümeye yüz tuttuğu bir yerde, düzen için, iyilik için savaşmak gerçekten ne anlama geliyor? Belki de bunun net bir cevabı yok. Belki de önemli olan kazanmak değil, sadece mücadele etmektir. Çünkü bu dünyada kesin olan tek bir şey var. Mücadele asla bitmeyecek.